Bugün 93-97 paketini tam 20 kez açacağım ve bu açtığım 20 paketten en az bir tane 97 Ginola çıkmazsa hesaplarımı çarka koyacağım ve çıkacak hesabı sileceğim. Daha önceki challenge'lara göre en zor challenge bu olacak. Umarım bugün en az bir tane bu 20 paketten Ginola çıkarırız ve geçen hafta açtığımız 20 pakette bir tane bile 97 öğeler çıkmamıştı. O yüzden işimiz biraz zor olacak. Birazdan açacağım tam 20 tane paket için sizlerden bu videoya efsane öte beğeni sayısı bekliyorum. Daha fazla paket açım videonun gelmesi için bu video 2000 beğeni olur mu? Ayrıca böyle efsane videoları kaçırmamak için abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın. Geçen haftaki videoda yorumlarda yaptığımız gibi bu sefer de Ginola için yapalım. Sizce birazdan açacağım o 20 pakette kaç tane Ginola çıkacak? İyi düşünün, kararınızı verin, tahmininizi ona göre yapın ve yorumlara yazın. Ama bakın lütfen, geçen o yaptığımızda çok güzel ayarlamıştınız bunu. Herkes direkt kendi tahmini yazmıştı ve başka yorumlara bakmayın. Düşünün, dediğim gibi tahmininizi geçin hemen yorumlara yazıp gönderin. Bu şekilde bakalım kimler doğru tahmin edecek ve doğru tahmin edenlere de ne yapacağım? Tabii ki kalp atacağım. Evet, görüyorsunuz birinci hesabımızdayız ve bakalım ilk olarak geliyoruz buraya ve kahramanlar takasımız burada ve hemen ilk olarak oyuncuya da göstermek istiyorum burada. Görüyorsunuz bu haftaki oyuncumuz, yani takım 2 oyuncularımız bu şekilde. Cahill'i göreceğiz. Avustralya'dan buradan gelecek Avustralya yolu. Ardından burada bir İsveç yolumuz var. O da buranın olacak. Ondan sonrasında bir İtalyan var. Marchisi 95 gen. Devamında yine bir 95 gen ve İspanya'dan buradan Morientes var. 96 genlik Meksika'dan Marquez var stoper ve 97 yenlik bu haftanın en iyisi Fransa Ginola var ve baktığımızda herkesin kendi bayrağı ve trollümsü bir şey görmeyeceğiz. Bakalım ne olacak ve hazırsanız ilk takasımız birinci hesabımıza gelsin ve bu arada hala video beğenmeyenleriniz varsa lütfen beğenmeyi unutmayın. Daha fazla paket açılımı videoları gelmesi için. Şimdi hazırız. Buradan geliyoruz. Oyuncularımızı ekliyoruz. Şuradan bunları da verelim bu şekilde. Hazırız ve en sonunda da bir 10 tane oyuncu şu şekilde gönderiyoruz. Evet, ilk takasımız geliyor ve ilk olarak başlangıçta kimle başlıyoruz ve ilk paketimiz gidiyoruz ve buradan İsveç ve Brolin'e başlıyoruz. Evet, başlangıcımızı 94'tü değil mi? Bakalım 94 iken Brolin SNT başlangıcımızı yaptık. İkinciye geçiyoruz. Buradan da hemen yine istenen oyuncuları ekleyelim. 7 oyuncu burada. Geldik. Hemen buradan da bir 7 oyuncu. Alt tarafa geldik. Buradan da yine veriyoruz oyuncularımızı. 8 tane burada. Ve en sonda da toplam 10 tane oyuncuyu şu şekilde verdik. Bu arada açanlarınız varsa bu hafta için kimi çıkardınız en iyi onu da yorumlara yazın. Ve ikincisi geliyor ve birinci hesabımızın son hakkından Cahill geliyor. Evet, buradan 94 ve 93. Başlangıç kombomuz bu şekilde görüyorsunuz. Cahill gelmiş oldu. Geldik ikinci hesabımıza, hemen takas kısmına geçiyoruz ve 93-97 takasımıza geldik. Hemen oyuncularımızı eklemekle başlayalım şuradan. 7 tane, hatta Totti vermeyeceğim. Totiler kalsın. Buradan bu şekilde. Az önce verdim, onu da hatırlamıyorum ama umarım vermemişimdir. Buradan geldik. 7 de burada. Şimdi 8 tane veriyoruz. Şu şekilde hemen istenenleri verdik. Ve en sonunda da toplam 10 tane şöyle veriyoruz ve hazırız. İkinci hesabın birinci takası gelsin ve bakalım kim gelecek. Haydi. Ne geliyor buradan? Fransa mı? Ne? Şaka yapıyorsun. Erkenden challenge'ı kazandık. Yani bakın geçen hafta hayatta bir kere bile görmedik. Ve şimdi 3. paketten şaka mısın? 97 Ginola. Yani ikinci hesapta sol kanatta kim var bilmiyorum. Ama bu şaka değil değil mi? Ben yanlış görmüyorum değil mi ya? İnanılır gibi değil şu an. Yani öyle bir rahatladım ki. Gerçekten yani nasıl oluyor? Erkenden çıktı. Yani bu üçüncü paket oluyor. Evet, üçüncü paket ve Ginola'yı ikinci hesapta çıkarıyoruz. Şaka gibi. Kim var burada? İyi güzel, Sancho varmış. Oha! Bakalım hemen şuradan. Ekleyelim hatta. Oy, Forlan da var bu hesapta. Bu ne? Nasıl oldu bu? Gerçekten inanamıyorum şu anda. Ve Ginola, yani challenge'ımız zaten bitti. Yani o gitti ve erkenden Ginola çıkarmak ha. 3. paketten. Yani diyecek bir şey bulamam. Bugün bir şans yüklemesi geldi herhalde bana. Şöyle hatta dur, sol kanat değil. Program aratıp buradan kahramanlar seçeceğim. Fiyatları ne durumda onu merak ediyorum. Ginola pahalı çünkü. 130 milyon şu an kendisi. Oo. En pahalılarından. Völlere bakın de. Völler daha ucuz. Ginola inanılmaz fiyatta. Çok iyi. Harbiden hani hem en iyisi çıktı hem challenge'ı kazandık ve erkenden çıkması hani beni aşırı şaşırttı ve inanılmaz. Bakalım daha erken daha devam ediyoruz. Totti vermeyelim. Daha birkaç tane daha çıkarır mıyız? Yani her hesabı çıksın isterim. Her hesabın yeni sol kanadı olsun. Ve o zaman hazırsak geliyoruz ve buradan bakalım ne çıkacak ikincisinden. Arkasına bir Marquez de gelirse yani nasıl olur? İnanılmaz olur. Bakalım kim gelecek. Ve bu arada challenge'ımızı kazandık ve hala bu challenge'ın hani şerefine, kutlamasına beğenmeyi unutmadıysanız videoyu mutlaka o like tuşuna, beğeni tuşuna basarsanız çok güzel olur.
Yani bu ikincisi olmadı diyeceğim ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Burada bir M olmuş oldu. Ve Cahill geldi. Evet, 93 gen Cahill. Ama öncesinde 97 gen Ginola'yı çıkardık. Evet, şimdi geldik 3. hesabımıza. Bakalım 3. hesabımızda ne çıkaracağız. Hızlı diyebiliriz aslında ve Totti varsa onları çıkarız. Onun dışında yani pek bir değişik yapmaya gerek yok. Burada bir Totti varmış. Burada zaten olmaz. Burada zaten yok. Tamam, burada geri kalanlarına bir sorunumuz yok. 3. hesap ve bakalım 3. hesabımızın ilk paketinden nasıl bir başlangıç yapacağız. Ve geliyor. Evet, gidiyoruz. Yani 3. hesap 3 Cahill galiba, değil mi? Öyle oluyor şu anda ve Cahill yine geldi. Hoş geldin, hoş geldin. Yani mayolarımız artık full Cahill ile dolacak gibi duruyor. Şimdi geçelim diğer ikinciye buradan. Hemen çıkardık o Totti'yi ve hazırız. Geliyor. İkinci takas 3. hesaba ve bakalım buradan kim gelecek? Ve güzel, bak bu sefer çıkmayan biri ve Morientes. Morientes'imiz geliyor. 95 gendi değil mi? Evet, 95 genlik Morientes'i çıkarıyoruz ve bir dakika merak ediyorum bu hesabın forvetinde kim var? Bakalım. Burada Kane varmış. Evet, belki değişebiliriz ama bakarız bakarız. Burada bu şekilde Morientes'i de çıkarmış olduk. Şimdi geldik dördüncü hesabımızdayız. Geçelim hemen takaslarla başlıyoruz. Hızlı ekleyeceğim yine ve bakalım. Oo, bir dakika duruyoruz burada. Totilerimizi vermeyelim şuradan. Geçelim, şunları verebiliriz. Tamamdır, buradan hazırız ve geliyor. Evet, dördüncü hesabın ilk oyuncusu kim olacak? Ve gelen oyuncumuz kim? Yok ama, yok ama, şaka. Bugün bir şey var. Bugün yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Şaka mısın? Ginola. Evet, ikinci Ginola'yı çıkarıyoruz. Yani herhalde benim bu şekilde riskli challenge'lar yapmam gerekiyor ki en iyileri hep çıksın. İkinciye çıkıyor. Evet, geçen hafta bakın aynısını yaptık. Bakın aynı bu videonun ilk takım halini yaptık ve bir tane bile, bakın bir tane bile 97 görmedik. Ama bu sefer hem Völler'den daha pahalı hem daha iyi sol kanat Ginola ikinci kere çıkıyor ve daha hesapların yarısına gelmedik. Yani diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Gerçekten şu an neler yaşıyoruz, nasıl bir paket açılımı yapıyorum gerçekten şu an anlayamıyorum. Harbiden anlayamıyorum ve inanılmaz. Geçiyoruz şimdi bir sonrakine ve buradan arka arkaya bir Ginola geliyormuş bir daha. Gelir mi? Yok. Cahill bak. Ginola Cahill yine geldi. Bak bunu unutmayalım. Bir daha çıkarırsak bakalım yine böyle bir şey olacak mı? Ve görüyorsunuz burada yine MO'muz gelmiş oldu. Şimdi bu hesabın da sol kanadı önemli. Bakalım kim varmış?
Evet, burada da bir yükseltme geldi. Vinicius'muş sol kanat ve hatta hemen şuradan eklemek de istiyorum Ginola'mızı ve geldi. Yeni sol kanadımız bu hesapta da Ginola oğlu ve daha 4. hesaptayız ve 2 kere Ginola çıkardık. Evet, şimdi geldik 5. hesabımızdayız ve hazırız. Geliyoruz takasımıza buradan ve bakalım buradaki hesapta 5. hesapta kimler gelecek bu iki takastan. Ve ilkini verelim ama tabii ki burayı bir kontrol edelim. Tamam, bir sıkıntı yok ve o zaman hazırız ve geliyor. 5. hesabın ilk oyuncusu kim olacak? Gidiyoruz, gidiyoruz ve kim geliyor? Buradan İtalya geliyor. İtalya'da kim? M.O. Marchisio geliyor. 95'ti değil mi? Evet, güzel. Bak Cahill'den çok daha iyi. Ve 95'lik Marchisio buradan gelmiş oldu. Güzel. İlk olarak da onu çıkar. Bu arada kim kaldı? Marquez ve yo, hepsi çıktı. Evet, harbiden hepsi çıktı. Morientes çıktı. Bir Marquez kaldı. Bakalım onu da çıkarırsan güzel olur. Ama şimdi burada biraz totiler artmış. Onları bir atlatalım. Buradan bunları verelim. Tamam, hazırız. Evet, geliyor ve Marchisio'nun arkasına gelecek oyuncu kim? Gidiyoruz ve gelen oyuncumuz Cahill oluyor. İki tane Meo. Evet, iki tane Meo transferi yapmış olduk bildiğiniz. Buradan da Cahill'i çıkarıyoruz. Merak ettiğim şu var. Meo'da bu hesapta Meo olarak kimler var? Bakalım, güzel bir yükseltme. Evet, güzel bir yükseltme oldu. Harbiden oldu. Bunun son ayarlarız bu şekilde. 5. hesabı da bitirdik. Şimdi geldik 6. hesabımıza. Bakalım 6. hesabımızda kimleri göreceğiz. Hedef şimdi artık Ginola çıkardık. Hem de 2 tane çıkardık. Artık hedefimiz Marquez olsun aslında. Çünkü çıksın. Hepsi çıkmış olsun. Bakalım çıkarabilecek miyiz bu kalan hesaplarda kalan paketlerimizde. Ve geliyor. 6. hesabımıza gelen oyuncumuz kim olacak? Cahill olacak. İlki Cahill. Buradan çıkarıyoruz. 90 üçgen başlangıcımızı yaptık. Hemen geçelim ikincisine ve buradan geldik. Hemen şu şekilde hazırız ve geliyor. Bakalım kim gelecek? Cahill'in arkasından gelen oyuncu kim olacak? Meksika olsun artık derken şaka harbiden oldu ve bu hafta inanılmaz şanslıyız ya. Hepsi çıktı ve Marquez'e çıkardık. Buradan 96 Marquez çıktı ve burada da bakmak istiyorum. Stoper kim var? Her türlü yükseltmedir. Evet, doğru, yükseltmeymiş. Güzel, buradan her neyse çıkarız, onu ekleriz ve harbiden sonunda hepsinde bu daha 6. hesaptayken çıkarmış olduk. Evet, şimdi geldik 7. hesabımıza. Bakalım 7. hesaptaki oyuncular kimler olacak. Hemen hızlı ekliyoruz. Buradan Totti varsa çıkarıyoruz, yokmuş. O zaman devam edelim ve gelsin ilk oyuncumuz. Hemen gönderdik oyuncuları ve geliyor paketimiz. Buradan gelen ilk oyuncumuz kim?
Ve yine o. Evet yine evet, K ile başlıyoruz buradan 90 üçgenlik başlangıcımızı yaptık. Bakalım ikincisi kim olacak? Şöyle yine hızlı ekle ama bu sefer Navas'ları vermeyelim. Tamamdır, bunları da verdik. Hazırız. Gönderdik oyuncularımızı ve geliyor. İkinci oyuncumuz 7. hesaba kim olacak? Buradan yok ama. Bak bunu yapma ya. Evet. İstemediğimiz şey maalesef yaşandı ve tek hesapta aynı oyuncu hem de en düşüğü buradan iki kere çıkarmış olduk. Evet, merak ettim ve baktım. 7. hesabın görüyorsunuz Kale'ler burada. Geçen hafta iki kere çıkmış olabilir diye baktım ve gerçekten bu hesabın şansı görüyorsunuz. Keane'i o şey için almıştım. İkinci oyuncu olarak daha fazla ödül için almıştım. Ve yani geçen hafta iki Mostova'yı, bu hafta iki tane Kale. Gerçekten bu 7. hesap bayağı bir şanssız. Evet, devam ediyoruz. Geldik şimdi 8. hesabımızdayız ve hazırsanız geliyor. İlk takasımız 8. hesapta. Oyuncumuz kim olacak? Buradan totilerimiz varmış. Onları vermiyoruz ve hazırız. Gelsin ilk takas ve 93-97 hangisi gelecek? Gidiyoruz. Gidiyoruz. Kim geliyor? Yani kaç oldu gerçekten? Yeter ya. Allah yeter ya. Çok çıktı bugün ya. Yine geldi. Evet. Kaylee yine geldi buradan. Burada bakalım ikinci olmasın. Lütfen olmasın. Başka biri gelsin. Hadi. Şuradan şöyle yine verdik oyuncuları. Hazırız. Geliyor. Ve Kayle'in arkasından lütfen olmasın tekrardan. Başkası olsun. Geliyor mu yüksekken? Geldi. Tamam, güzel. Broly bu arada en az çıkardıklarımızdan biri o da. Bir kere çıkmıştı galiba. Şimdi ikinciye çıktı. Onu da bu şekilde çıkarmış olduk. Bir Kale bir de Brolin çıkmış oldu bu hesaba. Şimdi ise geldik 9. hesabımıza. Hemen buradan geldik takaslarla. Şöyle hızlı ediyorum ve kontrolümüzü de bir yapalım. Burada bir sıkıntımız yok. O zaman gelsin. Buradaki ilk takas oyuncumuz kim oluyormuş? Ve evet İspanya Morientes. Güzel başlangıç. Buradan 95 genle başlangıcımızı yaptık ve görüyorsunuz 95 Morientes'i çıkardık. Geçelim ikinciye ve arkasında bakalım Morientes'in kim olacak? Şöyle yine oyuncuları verdim. Burada da bir alttan bir oyuncu ekledik ve hazırız. Geliyor ve 95'in arkasında bir 96-97 görecek miyiz? Kim geliyor? 93 yine. Yani kaç oldu gerçekten İnan bilmiyorum, sayamıyorum artık, bilmiyorum ama yine çıktı. Evet, 93 Cahill bu hesaba da çıktı. Ve geldik artık, görüyorsunuz son hesabımızdayız ve geliyoruz buraya. Bakalım kimle hangi ikiliyi çıkaracağız. Yani istemediğimiz oyuncu tek oyuncu, o da Cahill, artık gelmesin. Lütfen gelmesin. Ve o zaman hazırsak oyuncularımızı gönderdik. Ve ilk oyuncumuz geliyor. Kim buradan gelen ilk oyuncu? Bir donduk şu anda. Evet, niye dondu bu? Evet, donduk. Geç geldi. Çok geç geldi. Ama yani bir Fransa isterdik. İyi ama yine en azından Cahill değil. Buradan Brolin'e başlangıcımızı yapıyoruz. 94 gen başlangıç olarak. Güzel. Geçelim ikincisine. Buradan da Totti yok. Hemen veriyoruz oyuncuları. Ve hazırız. Geliyor. Son. Bakın 20. takas geliyor. Ve kapanışımız nasıl olacak? Ya ne? Yani 93'ünün iki kere açılışını yaptık. Ve burada Brolin çıkarıyoruz. Yani bu şekilde kapanışımızı yaptık. Şeyi merak ediyorum. Burada forvet kim var? Oo, burada Forlan varmış ve yani görüyorsunuz iki kere de burada bu şekilde, bir öncekinden de Mostovi gelmiş. İki Brolin ama Brolin tabii ki maalesef kadroya giremeyecek. Evet. Toplam 20 tane bu takası yine açtım ve challenge ekledim bu sefer ve gerçekten yani biraz korkmuştum. Çünkü challenge harbiden zordu ve yani inanılmaz başardık ve şu da var. Gerçekten şu anda düşündüğünüzde 97 genlik forvet, yani Völler'in çıkma oranı bence daha da iyidir. Çünkü şu anda oyunda 97'lik forvet olarak oyuncular var. Yani ona yakın, bakın görüyorsunuz. Haaland, Ronaldo ve Eusebio'yu görüyorsunuz. Yani aynı gende oyuncular var ve yani çıkması aslında daha bir şey oyuncu. Ama sol kanada bakınca sol kanatta 97 gen oyuncu yok ve en iyisi gerçekten şu an pozisyondaki en iyi oyuncuyu iki kere çıkarabildik ve gerçekten inanılmaz bir şans ve müthiş de olmuş oldu ve şimdi merak ediyorum, çarka geçeceğiz ve eğer bu canavar çıkmasaydı hangi hesabı silecektik onu bir hemen bakalım. Evet, çarka geldik. 3 kere karıştıracağım şimdi. 1, 2 ve 3. Evet, görüyorsunuz Pogba eliniz bu arada alt alta gelmiş. Bakalım, bastım, ne gelecekmiş eğer canavar çıkmasaydı hangi hesap gidecekmiş? Justin mi? Yok, değil. 3. hesap. Evet, 3. hesap silinecekmiş ama tabii ki iki kere canavar çıkardığımız için bu challenge'ımızı kazandık. Evet, bence çok güzel bir video oldu. Hem bol bol paket açılımı yaptık hem de zorlu bir challenge'ı kazanmış da olduk. Videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.